Ha, yalan söylemiş.
Story'yi de attım abi.
Icardi. Bunlar hocam bir şey söyleyeceğim. Dur bir iki saniye bakayım.
Bu kadın fena primci çıktı ya.
Aynısını atmışsın Ali.
Yo, en üstte. En üstteki.
Bir daha at ya. Nerede en üstteki?
Dur bir daha atayım.
500 tane şey atmışsın.
Heh.
Yine aynısını atmışsın. Ali kafayı yiyeceğim
Icardi'nin paylaşımı attım Ali.
<laughs> Hayır.
ya. Dur. Tamam ben yanlış başlamışım.
Heh, bu da Icardi'nin.
Aa. Ne diyor?
Ablacığım makyajsız da gerçekten başka bir insanmışsın ya. Bunu ilk defa görüyorum. Ya bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum ne diyor Hasan?
Ne diyor sen? Nasıl çevireceksin? Anlat bakalım.
Dur bir dakika abi. Sözlüğüm nerede benim İspanyolca? Çevireceğim. Biraz bana vakit verin ama.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bu tarz olaylar hoş değil. Şöyle hoş değil. Ya tekrar işte kadın gülüyor. O kadar olay yaşadık ama hala gülüyor. Bir yem atma. Bizim Icardi de saf bir çocuk. Tamam mı bak.
Artık yemiyor gibi ama.
Bak saf bir çocuk. Hani küstüm demiş oturmuş zaten. Küstüm gibi oturmuş. Hani böyle 2-3 kere daha bir araya gelirlerse bu Icardi'nin kafa yine kayar. Ben size söyleyeyim. Bizim Icardi derken sonuçta...
Gizli Galatasaraylı işte.
Abicim bu sonuçta bir Türk takımının oyuncusu ya.
Beni taciz ediyor demiş abi. 2 saattir evimde.
Ha?
Saatlerdir evimde beni taciz ediyor tarzı demiş.
Şakalı yapmıştır onu işte.
Şakalı yaptıysa vay Icardi'nin kafasına.
Harbiden. Yo, Wanda'nın storiesinde de şey yapıyor. Icardi Wanda'yı çekiyorlar. Şeye koymuş. Kola şişesine telefonu koymuş.
Vallahi ben onu öyle hissettim. Bunlar yine samimiyet belirtisi bu story atma falan filan. Normalde ne yaparsın? Al git eşyalarını, tamam ben çıkayım sen git al eşyalarını yaparsın ya.
Ama kadın normal değil ki abi, her şeyi çekiyor.
Bunlar böyle yok story'de. Tamam kadın da gülüyor mülüyor ya zaten. Şimdi de o vibe'da, Icardi'ye yanaşma vibe'ında takılmış yani. Tobicim hadi git PlayStation oyna. Babamı sinirlendirme. Ya bunlar yine böyle dönüp dolaşıp yanlışlıkla falan Icardi abi bir kitlerse <laughs> yani o samimiyete dayanarak evin içinde yok eşyalarımı topluyorum bilmem ne ayağına. Orada bir yakınlaşma yaşanırsa geçmiş olsun. Tekrar aynı başa dönerler. Dedim ama çözerim gibi düşünüyorum. Önceki teste başla diyor.
Bu ikincisi galiba.
Buna başla abi ya istiyorsan.
Buna mı başlayayım direkt?
Ha.
İBB'nin 2012'de attığı ve tıklamadan düzelmeyen fotoğraf hangi metro açılışından? 2012'de attığı Yeni Kapı Kirazlı'dır. Bu kapı canavarı bu. Hiç mi gülmeyeceğiz, hiç mi mutlu ve huzurlu bir gün geçirmeyeceğiz?
Abi kameranı sağ tarafa alsana, sağ tarafı boş yap.
Hiç mi gülmeyeceğiz? Hiç mi mutlu ve huzurlu bir gün geçirmeyeceğiz? Devlet Bahçeli diyorum. İnsan gerçekten hayret ediyor. Bu kolay. Abdullah Gül. İyiyim sen, iyiyim ben de. Senden bir şey rica etsem dürüstçe, açıkça ve gereksiz samimiyetsizliklere girmeden bana bacakların fotoğrafını çek atar mısın? Memelerin fotoğrafını çek, ayakların fotoğrafını çekip yollar mısın? Ayaktır. <clears throat> Bu duyar hangi olay sonrası kasılmıştır? Günaydın, kahve içmem gerek. Kes sesini bir kez. Allah belanı versin senin. Yediklerin zehir olsun içinde. Ne diyorsunuz acaba? Senin gibi konu dışı, gündem dışı yorum yapanlar gebersin diyorum. Bok ki şerefsiz. <laughs> Araya aradım da.
<laughs>
Soma faciası diyelim.
Abi kamerayı sağ alsana harbiden.
Neden dostum?
Göremiyorsun.
Soru burada zaten. Garson bir Türk kahvesi lütfen. Garson bir espresso lütfen. Garson bir limonata lütfen. Garson bir Türk kahvesi lütfen. Sonradan deliren bir doğa sayfasının Norveç hayallerine kapılanlara kapak olsun diye paylaştığı yer neresidir? Rize, Ayder Yaylası. 11 gün sonra kurtarılan yavru köpeğin ismi. Yavru köpeğin ismi. Can değil, kanal köpeği de değil, kuyu köpek. Başın sağ olsun. Allah'tan sabır diliyorum Pinkçiğim. Sorry for you, this is life. Yani ölümden başkası yalan.
Bunu dese dese yani Ömür Gedik demez. Yonca ve Burak Kut arasındayım. Burak Kut demiş olabilir. Bir de Yonca Evcimik de deme ihtimali var. Yonca Evcimik diyeceğim. Bakıyorsun zaten diyorum. Bir saniye bakıyorum. Nasıl anlayabilirim ya? Arkadaşlar, Dirty Talk hastası koca ne demesini istiyor? Arkadaşlar kocam de yoksa salonda yat diyor.
Ha, bu çok iyi.
<laughs> Kocamın ilk kız arkadaşıydım. Görücü usulü evlendik. Evde sürekli pantolonumu kesiyor. Kalça kısmından delik deşik yapıyor. Affedersiniz, beyaz tişörtlerimin üstüne fuck me yazıp olur karıcığım diyor. Saldırıyor bana. Evde üstsüz ve koşarak gezmemi istiyor. Çünkü sallanıyorum sürekli. Kumandayı yere atıp ay karıcığım alıver diyor. Hemen de yiyor. Umiye. <laughs> Ne artık yanak yemenin zamanı geldi demiş. Buse'dir diye hatırlıyorum. Vay babanın adamda oğlum var diyor. Köyde konuya komşuya. Ne köy çocuğu, herkes sen gibi köylü mü? Babamla ben yaşıyoruz. Orada böyle şeyler çok normal. Nereden bileceksin? Babamla ben Milano'da. Mehmet Ali. Hesabın adı Mehmet Ali.
Çok iyi.
Geldi. <laughs> Geldi.
Değiştir lan şunu. Fotoğraflarımın sende ne işi var? Sen kimsin birader? Değiştir lan şunu. Ya da yok, fotoğrafımın sende ne işi var?
Aynen.
Gökten ilk defa vermeye karar verdim. Sakın. <laughs> Hatırladım, sakın. Sakın. Erasmus Muharrem. Hikayenin malı Muharrem İnce. Öykünün enayisi. Zeytini poğaçaya anlatmışlar. Zeytini sadece değdirmişler. Poğaçaya zeytin fotoğrafı göstermişler. Zeytini poğaçaya anlatmışlar. Senin de yolun biter, diner gözümde yaşlar. Benim talihsiz yolum bittiği yerde başlar. Erzurum yolundan başlar mahallemiz. Yani bakanım Yusuf senin yolunu, Yusuf senin vicdanını, Yusuf senin yolunu. Hizmet bağımlısı Yusuf. <laughs> Buyur hocam, mevzu nedir? Nasıl oldu? Açıklar mısın? Sizin hesapta da açık mıydı Twitter? Evet hocam, telefon doğrulaması da açıktı. Hesap sadece ben ve bir arkadaşım da açıktı. Maile baktım, herhangi bir gözükmüyordu. Nasıl oluyor bu? Bütün bilgisayar bilgim açıp kapamadan ibaret. Bütün bilgisayar bilgim Google'dan ibaret. Bütün bilgisayar bilgim Paint'ten ibaret. Bütün bilgisayar bilgim açıp kapamadan ibaret. Açıp kapamadan. Ya konuyu hatırlayabilsem. Konuyu hatırlayamadım ki. Kamerayı sağa alıyorum, bekle.
Okey. Bütün bilgisayar bilgim Paint'ten ibaret. KYK kedisi, KYK böcek, KYK faresi. KYK kedisidir bu. Karıma verdiğim başlık parasıyla şimdi sıfır Doblo almıştım. Tekno Festivali'nde prefabrik tuvalete oturarak sıçan kadın.
Ya oğlum.
Fotoğraftaki adam kimdir? Eniştesi değil miydi lan bunun? Eniştesi. <laughs>
Daha şıkı görmeden bildi bak.
Prenses Ela. Pars Lojistik olarak 6 kamyon ve 4 binek aracımızın an itibariyle Opet ile olan anlaşmasına son verdim. Süpersin. <laughs> Yuvamı mı yıkacaksın? Burası Meclis Genel Kurulu. Arkadaşımız Musa Çam bu halde. Dürüm çiğ köfte Dubai çikolatası. Bunu hatırlayamadım ya. Bu çiğ köftedir herhalde ama hatırlayamadım yani. Porno sektörüne kredi kartı borcu yüzünden girdiğini açıkladığı günden beri kredi kartı borcumu gününde ödüyorum. <laughs> Sibel Kekilli'dir. Su topunda Macaristan'a 27-1. <laughs> Boğuldunuz mu amına koyayım? Testi bitir. Çete bakmadım ya. Ya bakmadım ya.
İyi ki.
C2.
İlkini de çözsene abi ilkini.
İlki de iyiymiş abi aynen ama bir tık uzunmuş o.
İlki daha iyi galiba ikiden.
Ya çözme, bakmadım ya. Girmiyor ki abi bir daha. Önceki teste başla. Adam bu kadar ketçap ve mayonezi kaç günde bitirmiştir? <laughs> 3. Metrodan çıkmadan sigara yakan adama ne derdiniz?
İçeride yak. Neden yakıyorsunuz beyefendi? Ya bu içeride yak da bu böyle değildi sanki ya. Cümle tam öyle değildi. Ankara'da yağmurlu bir günde yapmanız gereken: markete gidip yumuşatıcı koklamak, durakta oturan üstüne çıkmak, dönerciden ıslak mendil istemek. Bunu da bilmiyorum. Dönerciden ıslak mendil istemek. Buluşmayı iptal etme sebebi dedenin vefat etmesi, arkadaşının halı sahaya çağırması, yağmur yağması. Yağmur yağması. Met kullanmayı azalt. <laughs> Allah'ın yarattığı güzellik. Maşallah bu geyike. Met kullanmayı azalt. Halı nereden alınmıştır? Trendyol. Bu tuzağa kim düşer? Ayı kapanı, Hatay usulü tavuk döner. Tuzağa kim düşer? Hani bazı kızlar şey diyor ya, erkekler şöyle böyle acıması falan diyor. O sırada Coco Pops yiyen ben. O sırada Dalin'le yıkanan ben. O sırada ekmek almaya giden ben. <laughs> Coco Pops yiyen ben. Anne beni gelip alsanız okuldan, başım dönüyor. Kafama şut çektiler. Dondurma verdiler. Altıma sıçtım. Kafama şut çektiler.
Stalin değil miydi ya?
Ankara dayımdır, babamdır, halamdır. Ankara dayımdır, babamdır, halamdır. Halamdır ya. Dayım mıdır yoksa? Dayımdır. Anlamadım, bilmiyorum, sanmıyorum. Anlamadım kar tanesi. Doğru diyorsun aşkım. Doğru diyorsun hayatım. Doğru diyorsun ömrüm. Doğru diyorsun ömrüm. Adamın biri nerede haykırarak gülmüştür? Kars Ani Harabelerinde, Mersin Silifke Garanti Bankası Şubesi'nde, Yozgat Bozok Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde. Hatırlayamıyorum ki bunu. Adamın biri nerede haykırarak gülmüştür? Mersin Silifke Garanti Bankası Şubesi'nde. Magnolia neyde yapılır? Kavanozda, bardakta, düdüklü tencerede. <coughs> Kavanozda. YTÜ'lülerin dokunulmaz değeri nedir? Köpek kulübesi, Atatürk büstü, yılbaşı ağacı. Yılbaşı ağacı. Baban köyden Tokyo'ya geliyor. Yere minder koyup oturuyorsun. <laughs> Kimonosunun içine bir şey giymemiş, bir şey yapmış o gözüküyor. Baban ne yaptırmış? Cebir saat kaçta? Her şeyi video kaydına aldım. Ondan sonra hepinize geçmiş olsun.
Çok iyiydi.
Özlem siktir git bir sigara iç kendine gel. Özlem Mamson bir Snickers ye. Özlem siktirme belanı çık gruptan. Özlem hocaydı bu. Özlem bir siktir git kendine geldi galiba ya. Ya da siktirtme belanı çık gruptan mıydı ya? Özlem siktir git bir sigara iç kendine gel.
Ben de A diye hatırlıyorum ya. Oha hiç bilmiyorum. Biliyorum, konuyu biliyorum. Özlem hocaları. Ama şimdi oh bitch you are cooked.
Doğru.
Ah bebeğim olmuşsun. Ah kızım bitmişsin. Ah orospu pişmişsin. <laughs>
Ne güzel okudun abi. <laughs>
Almanya'da bir ressam. O olayı bilen tarihçi agalar. Marjinallik.
Başım marjinallik.
Position of the day renkleri.
Bunu kesin biliyorsundur oğlum. Bunu bilme ihtimalin yok.
Bu net aynen ya. Vardı da abi.
Hatta seninle koltuğa da yapmışlardı ya abi.
Evet, renkleri hatırlamaya çalışıyorum. Ha tamam, kırmızı vardı ya. Kırmızı. Çocukları sarışın yapmanın yolu. Sirkeyle yıkamak, limonata içinde yüzdürmek, Van Gölü'nde yıkamak.
Hayda.
Sirkeyle yıkamak.
Sen mikrofon.
Karısını kaybedip Twitter'da arayan adamın mesleği. Karısını kaybedip Twitter'da arayan adamın mesleği neydi ya? Ulan mesleğini soruyor ya. Karısını kaybedip Twitter'da arayan adamın mesleği. Parfüm, itfaiye değil. Bakkal ya da parfümcü. Parfümcü. Bir ara bir parfümcü mimi vardı da bu o konu değildi bu ya. Bakkal diyelim.
Borcunu ödeydi parfümcü.
Bilkent kalkülüs hocası, Hacettepe anatomi hocası, ODTÜ termodinamik kalkülüs hocası. Foto atmam 183 bembeyaz ten, kilo 100, çomar bir tip değilim, genelde yabancı zannederler. Borsa kaplanı. Ağda tıraş bıçağı, patates soyacağı. Bu ağda mıydı ya? Şey, tıraş bıçağıyla mı? Tıraş bıçağı.
Doğru.
Tanga. Ama senin kaç günlük suyu kaldı? 10. Kısıra konulmamız gereken şey. Salça, maydanoz, limon. Bir ara bunun salça mıydı ya? Salça mıydı bir ara tartışması ya? Limon koyunca çiğ köfte oluyor diyorlardı. Cilde iyi gelen meyve. Elma, mandalin, şeftali. Elma. Kangurular Ankara'yı işgal etmek istese <clears throat> her bir Ankaralı'ya kaç kanguru düşer? 19 diyelim. Yapmaması gereken yemek.
Yanlış.
Yapmaması gereken yemek. <laughs> Tavuk bulyonlu pilav diyeyim. Fatih Terim belgeselinde oynayacak oyuncu. Çağlar Ertuğrul, Leonardo DiCaprio, Farah Zeynep Abdullah. Farah Zeynep Abdullah. İnan bilmiyorum, hiç sanmıyorum. Aldatılınca ben. Oğlum bunlar eski değil mi ya?
Vardır ama evet.
<laughs> 10 santim uyar mı? Kim ne derse desin bizde tenis zengin spordur. Bu yüzden de ülkede tenis çıkmıyor. Yıldır Marcel İpek Çağla oynayan zengin, izleyen zengin. İnanmıyorsunuz fotoğrafı bakın Bülent Serttaş Şarapova'yı en önde izleme hak edecek ne yaptı arkadaş? Doğum günüydü. Ardan İstanbul'a çalışmaya gelen dökümcü Hasip yaşamına kaç dille devam ediyor? 0. <laughs> Biz gelmedik moruk 87'liyim ben. Can Bonomo. Kahve en iyi nerede yapılır? 2 ayda çıkarılmayan sütyen, terli boxer, 43 numara kokuşmuş çorap. Bundan da uzağım da bence bunda yapılır. <laughs> Özgür Özel, iş hakları savunmak, kadın haklarını savunmak, Tontiş Portakallar Festivali. Tontiş Portakallar Festivali. Starbucks bardaktaki o kağıt nedir? Kenarlık, tutamaç, slave. Tutamaç. Benim dükkan 20 metrekare pasajın içinde kuru baklet satıyorum. Nohut fasulye falan. Adam dükkana gelmiş, yetkili kim burada diyor. Yetkili kim? Pirinç amık.
Son 15 dakika.
Hocam bir saniye. Yetkili kim? Nohut mu ya? Bunu da bir nohut galiba ya. Ama şimdi böyle okunca üçü de mantıklı geliyor. Dik amına koyayım atletini sikiyor. <laughs> Bu fotoğraf atıp ne yazmış olabilir? Bana bilmediğim bir şey söyle.
Ne uzunmuş be.
Farklı birisiyim işte, havalı birisiyim işte. Ben biraz tuhafım galiba. Kız milletine çok yüz vermeyeceğim.
Kanzi.
Kanzi bu değil. Bu kız milletine çok yüz vermeyeceğim.
Evet.
Kılıçdaroğlu öndeyiz. Buradayım ve buradayım. Kürtler. Öndeyiz. Canlı dediğiniz yayınlarda kırptığınız yazın şarkısına darbe vurmuşsunuz. Kerimcan hala diyor. Hala diye lafa başlanmaz. Olaysınız, tebrikler. Bunun zaten yazım yanlışından Demet Akalın olduğunu anladım.
Evet. Başka kimse olamaz.
Bugün mü doğum günün? Evet. İyi bakalım. <laughs> Twitter'da edindiğim bilgiler arkadaş ortamında satmaya çalışan kişinin mutlaka dediği o söz. Araştırma göre bir makalede okudum, bir belgesel izlemiştim. Bir makalede okudum. Bir gün amcamın oğlu sana ıslak mendil uzattı. İstemedin, sana dedi. Avokadolusu var da var istersen. Ellerini temizlesene babasını. Merakın yok mu böyle şeylere? Sizi sikeyim.
Hizmete bak be.
<laughs> Arayın sizi sikeyim. <laughs>
Çok iyi hizmet.
Esmer kızlardan midem bulanıyor. Benim de sarışınlardan. Ama kaşındı. Gençtik, korkmuştum. Sen de elimi bir bırakıp bir tutmuştun. Sarı tutku. Bu kötü yaptım bunu ya. B2.
Aha.
Güzel. B2.
B2. Ama diğer testten de C2 yaptım.
Yani ortalaması C1.
Neyse bu sene olmadı.
İstediğini sürersin.
Seneye bakacağız artık bir daha. Bu sene ben Instagram yazıyorum zaten tercihlerime. <laughs> İlk tercihe. Güzelmiş de bu siteyi biraz daha güzel mesela güzel bir proje yapmış aslında. Chat'e bakayım. Bitti amına koyayım, bakmayayım mı? Türkiye maç özetine bir bakalım.
Maç için favori.